Ve işte karşınızda Kleopatra Adası. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika beni bekleyin. Paris Gafur Bey, yani Gafur Paris Bey.
Aman. Tamam Emel Hanım.
Canım siz beni beklemezseniz ben düşerim.
Tamam Emel Hanım, bir şey diyemiyorum Emel Hanım.
Ayak bileklerim çok incedir.
Aman.
Dert etme, kafana takma. Tamam, biz konuşuruz sonra.
Şunlara bakın. Artık rahat rahat gezeceğiz.
Ya çocuklarla buluşacaktık, ne yapacağız?
Ha, dur canım, acele etme, bir formül buluruz.
Ama sen de formülcü gibisin ha.
Oturun. Tarihin bu muhteşem anıtının merdivenlerine oturun. Ve tarihi içinizde hissedin.
Hocam yorulduk artık.
Aman hocam, çok yorulduk, mahvolduk hocam.
Vücudunuz yorgun olabilir. Beyniniz dinç olmalı. Çünkü sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bugünkü dersimizin konusu sanat tarihi. Bu görmüş olduğunuz amfiteatr Helenistik devrin bir anıtıdır. Romalıların gelişiyle birlikte Kleopatra gelmiş ve bu adanın ismi Kleopatra Adası olarak günümüze kadar ulaşmıştır.
Aşk ve entrika kadını Kleopatra.
Hocam, taş ve toprağı bırakın da biraz Kleopatra'dan bahsedin.
Anlatayım. Kleopatra, milattan önce 30 yıllarında hüküm sürmüş bir Mısır ecesidir. Bu yıllarda Akdeniz'de iki imparatorluk hüküm sürmüştür. Dünya ikiye bölünmüştür. Mısır dünyası, Roma dünyası. Diğer ülkeler ise Sezar'ın cebinden dökülmüş bozuk
Emel Hanım,
Efendim?
paralardır.
Gaffur Bey Kleopatra'dan çok hoşlanır.
Ay sahi mi?
Evet, gelin benimle.
Bu kuvvetli Sezar, Mısır ecesi Kleopatra'ya aşıktı. Ona çavdar ekmeğim derdi. Bu yüce Sezar aşkı uğruna her şeyini kaybetti. Ah Kleopatra!
Ah Sezar'ım! Çavdar ekmeğin geldi.
Kleopatra'm!
Ah Sezar'ım! Ah geliyorum! Kleopatran geliyor!
Gel, Sezar'ına gel.
Ah Sezar'ım! Geliyorum sana!
Hadi kızlar gidiyoruz, çabuk olun.
Ah Sezar!
Cleo.
Kleopatra'm.
Ah, ah.
Yıllardır seni bekliyorum.
Ay ben de.
Sizin hiçbir idealiniz yok mu?
Hayır, yok.
İdealsiz insan olur mu?
Her şeyim var. Belki de onun için yaşama, bir şey başarma, karşılığında bir şey alma sıkıntım yok.
Neden böyle sıkıntısızsın?
Bak, annemle babam ayrı yaşıyorlardı. İkisinin de zaafından yararlandım. Annelik ve babalık duygularını aşırı biçimde sömürdüm. Onlar ne istersem almak zorundaydılar. Oysa benim kimseye karşı sorumluluğum yoktu. Hep alan, hiçbir şey vermeyen bir tipim.
Yazık sana.
<laughs> Onu biliyorum. Keşke ben de bazı şeylerin özlemini duysaydım. Bir şeyi elde etmek için çaba gösterseydim. Belki de hayatım kurtulurdu. Böyle serseri mayın gibi dolaşmazdım.
Demek disiplinin aşırısı gibi azı da zararlıymış. Sağ olsun müdür bey bu disiplini bize fazlasıyla verdi.
Seni seviyorum.
Beni seviyor musun?
Seviyorum demek yanlış. Belki de hoşlanıyorum senden.
Ben anlamam böyle şeylerden. Seviyorum, hoşlanıyorum lafları hep bana film lafları gibi gelir. Hiç de hoşlanmam.
Çok katısın.
Hayat katı. Bana sevgiyi, saygıyı öğretmedi. Hayatım gerilimli bir aile ortamında geçti.
Annen ve baban ayrı mı yaşıyorlardı?
Keşke öyle olsaydı. Ne ayrıldılar ne de beraber olabildiler. Yıllarca birbirlerini yediler. Sadece kendilerini değil, bizi de harcadılar.
Bak kızım, ben elde ettiğim şeyden hoşlanmam.
Peki niye peşimden koştun?
Sadece kaçtığın için.
Her şey bu kadar basit mi?
Evet.
Ya.
Herhalde buraya demir atacağımızı sanmıyorsun. Biz deli fişeğiz kızım. Bizden kimseye yar olmaz.
Ailenize de mi?
Kendimize olmadı ki. Ailemiz aile olsaydı, bizimle ilgilenseydi, bizim de bazı şeylere ilgimiz olurdu. Bazı şeyler hakkında bilgimiz olurdu. Okulu ortadan terk etmez, sizler gibi okurduk. Biz üçümüz semt çocuğuyuz. Ailemizin kurbanıyız.
Şşt, şşt, tipe bak. <laughs> Tam bize uygun bir tip.
Mal kendini gösteriyor.
Hiç böyle tip görmedim.
<laughs> Tam yerine düştü garibim. Şşt, şşt, tipe baksana.
Ne yapıyor orada?
Ne yapacak, ilk defa gördüğü denize bakıyor.
Denizi beğendi galiba. <laughs> Evet.
Evet. Hey, nereye gidiyor bu böyle?
Dur bakalım, anlayacağız.
Galiba tekneye gidiyor.
Herhalde çok şaşıracak.
Kızlar ne duruyoruz burada?
Hadi kızlar kalkın gidiyoruz.
Nereye?
<laughs> Evet, dalga geçeceğiz.
Dalgamızı geçmeye tabii. Oo, tam bizlik olay.
Evet.
Gelin.
Amca beğendin mi?
Neyi?
Tekneyi.
Evet, çok güzel. Ne işe yarar bu?
Ay ne işe yarayacak amca, denizde dolaşırsın bununla.
Ha öyle mi? İyi. Bir tane de ben alayım.
Evet, çok iyi olur. Bol bol güneş banyosu yaparsın.
Vay, vay bunda banyoda mı yapılıyor?
Tabii amca, mayonu giyip uzanacaksın.
Yok yahu, erkek adam öyle cıbıldak dolaşır mı? Vazgeçtim. Almıyorum.
Amca, amca siz kimsiniz?
Ben babayım.
Ay babaymış, kaç çocuğunuz var amca?
Yo, öyle aile babası değil.
Aa, iskele babası.
Aa, Şam babası.
Şimdi babalarım tutacak ha.
<laughs> Bir dakika kızlar, bir dakika. Anladım. Tekke babası da onun için böyle giyinmiş. Seni uyanık. Herkes soyunuk, sen giyinik. Ha? Seni uyanık seni. Hadi soyun bakalım. Aa!
Ne olur verin onu bana. O olmazsa beş paralık olurum.
Ay bu ne?
Silahım olmazsa kendimi çıplak hissederim.
Ay senin kıymetin buna mı bağlı?
Ah, silahım, silahım.
Durun kızlar, anladım. Bu mafya babası.
Silahım! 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 Silahım!
Alınca silahı indi havası. Silah gider, babalık biter.
Silahım! Silahım!
Hadi.
Aa!
Aa! Gelini beğendi galiba. Bakın nasıl sevdi.